Üçüncü meseleye geçeceğim. Namaz. Abdestinden, seccadesinden, tesettüründen, rükûsünden, secdesine kadar namaz ilmali koca bir cilt kitap oluyor. Büyük bir dünya namaz. Dolayısıyla bunu bir bütün olarak koca bir tepsi börek gibi çocuğun ağzından sokamazsın. Bölüp bölüp çocuğun çatalına uygun hale getireceksin. Yoksa nefret eder. Yani bir matematik ilmini mesela ilkokulda öğretilecek matematik ilmi 4 sene. Önce rakamları 1, 2, 3'ü başlıyorsun. Sonra 1'in yanına 1 yazıyorsun 2 ediyor. Ondan sonra çıkarmayı ilave ediyorsun. Hepsini birinci sınıfta bir haftada verdiğimiz zaman çocuğu ne yapıyoruz? Matematik düşmanı yapıyoruz. Yudumlamadığın şey bütün olarak girmiyor ağızdan zaten. Dolayısıyla namazı bir parçalanmış ibadete dönüştürmemiz lazım. Nedir o? Mesela ilk yıl tuvalet terbiyesini alırım. 6-7 ay baktım ki tuvaleti alıştırdık bu çocuğa. Elhamdülillah. Abdeste geçerim. 5-6 ay abdest, hiç namaza geçmeme gerek yok. 6 ay sonra Çocuğa özel bir seccade geliştiririz. Onun sevdiği renklerden küçük bir seccade. Sen çocuğun boyuyla uygun. Şimdi konuşan seccadeler var hocam. Yani şu anda... Ama alıp rafa koymak için değil. Çocuğun oyuncakları arasına katmak için. Misafir geldiğinde bak benim özel seccadem var diyorsa çocuk onu sahipleniyordur. Böyle. Ondan sonra namaza başlarım. Sabah namazı çok erken çocuk için. Çocuğun Okul yok, oyun yok. Evde böyle oturduğu saat hangi saate rastlıyorsa umumiyetle akşam namazı saati. Çocuğa akşam namazı eğitimi başlatırım. Sünnetlere de girmeye gerek yok. Farzları sadece. Belki ondan önce baban namaz kılacak. Bir yap bakalım sen. Nasıl yapılıyordu kahmet zaten? Ezanlı bir caminin bulunduğu bir evde oturuyoruz ya biz. Yani cami bir hoparlörün sesinin duyulacağı bize. Şey, uyduruk eğri büğrü önce La ilahe illallah sonra Eşhedü en la ilahe illallah mı dediği hiç önemli değil Kamet yaptırdık yavaş yavaş çocuğu sofraya oturtuyoruz gibi olacak belki bu sırada üç sene geçti yani üçüncü sene belki, belki dörde geldik daha belki beşe geldik ondan sonra yarı abdest aldı almadı zorlamadan nefret ettirmeyeceğiz ya akşam namazını babasıyla beraber kılıyor baba bir döndü ki birinci rekatta kaçmış senin Hüsameler yapıyor değil mi bazen be? Bazıları tekbirden sonra bile. Ama ben oradayken çok güzel cuma namazı kılıyor çocuklar. İftira etme çocuklara. <laughs> cuma namazı kılıyorlar. Görüyorum ben. Var mı bir sakıncası? Hiçbir sakıncası yok. Çocuk idam sehpasından kaçmadı ki. Peygamber Aleyhisselam'ın mescidinde de çocuklar oynuyorlardı. E bu çocuk cinayet işlese ne şeriat ne devlet çocuğa cinayet suçu yüklemiyor. Reşit değil bebek daha çocuk. Bir sıkıntı yok. Biz çünkü eğitim yapıyoruz. Öğretim yapmıyoruz. Ve ayete tekrar dönelim Taha suresinin ayetinde. allah Teala وَاسْتَبِرْ عَلَيْهَا Sabır yüklü ol namaz için derken bunu çocuğa mı emrediyor, babaya mı? Bize emrediyor. Babaya emrediyor. Anneye emrediyor. Çocuk sabır ne bilir ki? Mükellef değil zaten. Dolayısıyla sabreden bir baba, sabreden bir anne olursan çocuğun namaz kılacak. Eğer sabrı beceremiyorsan ki dayağa başvurduğun zaman, hakaret ettiğin zaman, umutsuz bu çocuk namaz kılmayacak dediğin zaman kesinlikle sabretmiyorsun. Allah Teala'nın emrine sen aykırı davrandın. Vaslo bir aleyha sabretsen buyurdu Allah Teala. Sen sabretmedin. Sen aykırı davranıyorsun Allah'ın emrine. Çocuk niye namaz kılmıyor diyorsun. E sen parazitsin bir defa. Peki ne zaman sabırsızlık yapabilir çocuk? E baba, onun da bir süresi var tabi. 950 senedir uğraşıyorsun, hala namaz kılmadı, valla beddua hak etti çocuk. 950 sene sonra. Helal sana, beddua edebilirsin. O gün ona çikolata da almayabilirsin. Demek ki parçalamayı yapacağız, namazı parçalayacağız. Her çocuğun kabiliyetini o anne bilir ne kadarını kaldırır, nasıl kaldırır? senin kaldırma kapasitene göre değil çocuğun kaldırma kapasitesine göre nasıl senin bir bardak devireceğin sütü ona vermiyorsun, su katıyorsun, çocuk inek sütü içemez diyorsun e, namazda öyle ama 18 yaşında hala abdese yazık çocuğa diyorsan seninki analık değil seninki çocuğa hıyalet etmek olur o ayrı mı? burada Allah'ın ölçüsü belli senin aklında belli, imanında belli. Bu çok önemli. İki, Benim kanaatim özel kanaatim bu. Bunu bir hadise dayandırarak söylemiyorum. Erkek çocukların namaz alışmasıyla kız çocuklarının arasında fark var. Kız çocuklarının bir tık daha zor olduğu kanaatindeyim. Çünkü kız çocukları Rabbimin takdiri gereği sadece annesiyle, ninesiyle biraz babasıyla muhatap olup namaz dünyasına girecek hmm. çocuğu camiye götürüyorsun caminin bahçesinde çelik çomak oynuyor top oynuyor var babası namaz kılıyor dışarıda çocuk erkek çocuğun namazla ilgili gördüğü dünya ile kız çocuğunun ki yüzde elli bile değil çok önemli bir nokta çünkü bir defa kız çocuklarımız büyük oranda hep böyle değilse de cami göremeyecek görkemli bir cuma namazı çok nadir kız çocuğu görüyor. Gördüğünde namaza başlamış oluyor zaten o. Ama erkek çocuğu en azından 10 yaşında bir defa cuma namazı görmüştür. 10 bin kişi neredeyse Sultan Ahmet'in bahçesinde o görkem çocuğun kafasından silinmez. Kız çocuğu bunu görse görse televizyonlarda görür. Televizyonda ya da cep telefonunda görmek herhalde aynı değil. Bunun için mesela bir gencin harem şerifteki muhteşem bir teravih namazını gördükten sonraki namaz coşkusuyla yani evde kılınan bir teravih gördüğü zamanki coşkuyu aynı sayabilir miyiz? Harem-i şerifin maneviyatı kadar değilse bile o bir coşku, o büyüklük, ya 50 tane kapı var her birinden böyle olup gibi akıyor insanlar. Ya hayvan olsa insan affedersiniz etkilenir herhalde değil mi? Bundan ya bırak bir Müslümanı. Kız çocuğunun bu açıdan zor olduğunu anne babalar artı bir olarak bilmeli. Evet. Eğer bu hissiyatı bilmezse kız çocuğuna zulmedebiliriz. Peki burada kız çocuklarımız camiye götürülmeli mi? Kesinlikle götürülmeli. Dinimizin kadınlar camiye gitmez diye bir yasağı yoktur camiye gitmek, lavbalilik ve mahremiyet kuralları, tah ihlali gibi bir neden oluşturuyorsa camiye gitmesinler buyurulmuştur. Bir ara Diyanet İşleri Başkanlığı ciddi bir şekilde kadınların da camiye gitmesi yönünde bir çalışma başlattı. Ama bunu da biraz komik yaptılar. Erkeklerin yanına sadece bir ok işareti, bayanlar girişi dediler. Girerken erkeklere temas etmek zorunda kalıyorsun. Hatta bazı camilerde erkekler önüne geçtiler. Böyle bir saflar karıştı hocam yani. Bu şöyle yapılabilirdi. Belli bir camilere bayanlar için Mesela Sultan Ahmet'te caminin beşte birini bayanlara ayırsan meleklerden başkası göremez seni. Ama zaten yüz kişilik yeri olan küçük bir mahalle camisinde bayana nereye ayıracaksın? Alt katı belli camilerin var da oraları belki ola. O da zaten yani cemaati görmüyor, camiyi görmüyor. Dolayısıyla kız çocuklarımızı uygun yaşlarında böyle işte 5 yaşındayken, 6 yaşındayken gördüğünü not edebilecek rakamlar. Hatırlıyor musun geçen bir kız çocuğunu getirdiler bize. 9. sınıf mıydı yok 8. veya 9. sınıf mıydı? Ben ona böyle Kur'anla ilgili ne saatler ettim. Hadi güle güle dedim. Çıktı dışarı. Not defterini evet, aldı. Evet. Dışarıda benim dediklerimi evet, yazdı evet, çocukcağız. Evet. Ya yani o çocuğun 7. sınıf talebesi. 7. eğitilmesi ne kadar kolay değil mi? Tabii. Tamam. O benim yanımda yazacaktı. Gerek yok dedim. Dışarı çıkınca şöyle oku böyle oku diye nasihatlerimi çıktı çocuk böyle bir şey gibi gazeteci not tutar gibi not tuttu. Eğitim böyle bir şey zaten. O çocuk bak eğit beni diye sana sinyaller gönderiyor. Onun annesi babası eğer bu eğitime böyle bir özen göstermiyorsa vebal taşıyacak kıyamet günü. Dolayısıyla kız çocuklarımızın cami görmediklerini namazın ihtişamını görmediklerini Allahu Ekber'le beraber nasıl insanların toprağa kapandığı bu hoş bir şey. Harem-i Şerif'i uzaktan böyle yukarıdan gösteren kameralar oluyor evet, bazen. Evet. Allahu Ekber'le beraber on binlerce kafa rüküye ve şey aman Allah'ım bu muhteşem bir manzara ya. Hocam bir arkadaş oğlunu böyle camiye götürmüş de demek ki ilk defa gitti çocuk küçük muhtemelen namazı uymadı. Seyretti cemaati. Ee, sonra babası soruyor ne olmak istiyorsun diyor. İmam olacağım diyor. Peki oğlum nereden çıktı diyor? Vallahi diyor imam yatınca herkes yatıyor diyor. <laughs> herkes onu dinliyor diyor. Dolayısıyla ben de imam olacağım diyor. Ama çok güzel. Yani hocam o görsellikten çocuk böyle bir şey çıkarıyor mesela imamın e, i̇şte ne kadar İşte cami bunu veriyor diyorum. Evet. Örneği çok güzel Eğitim oldu Eğitim Eğitimde bu zaten aslında Eğitim değil mi? Eğitimde bu. Yani ta o çocuk maazallah imanla ilgili bir sorun yaşarsa bu duyguyu siler kafası. İmam olmasa bile en azından imama uyan biri olmayı düşünecektir. Yani çocuğa görsellik vermek için zaten camiye götürülüyor. Neticede çocuğun alacağı çok bir şey yok. Yani evde verebiliriz. Kız çocuklarımızın bu eksikliğini anne ve babaların bir kenara not etmeleri lazım. Zorluk mu bu? Doldurursan zorluk değil. Mesela bu boşluğu eve 5-6 kişi misafir geldiği zaman cemaat yaparak da doldurabiliriz İki ayda bir de olsa yani zamanı aile şartlarına göre büyük bir şehrin camisini izlemeye gidiyoruz mesela örnek verelim. Çorumlu bir Müslüman ailesiyle bu yaz inşallah Cuma günü ben işten geliyorum iki günümüzün birini atlıyoruz otobüse özel arabayla bile değil otobüse atlıyoruz İstanbul'un en büyük camisine götürüyorum sizi diyor. Oradan çıkışta da temiz bir lokantaya gidip onlara güzel bir yemek ikram ediyor. 13 yaşında bir çocuk bunu unutur mu sence Unutmaz hocam. hocam. Ne zaman unutur? O baba onu evlatlıktan kovar, zulmeder. E sen onu Harem-i Şerif'in, Kabe'nin içine soksan zaten onu unutacak. Zaten hocam bu tür faaliyetler böyle belli bir periyotla devam ederse hafızaya oturacak. Yani ayda yılda bir kere değil de 3 ayda bir, 5 ayda bir, 2 ayda bir hele İstanbul gibi bir yerde mesela bir Edirne'ye götürüp bir Selimiye'yi, bir eski cami, üç şerefeli hocam. Yani tarihimizde böyle öne çıkmış şehirlerle beraber. Bunlar önemli şeyler hocam. Bu kültür gezisi adını ne koyarsanız koyun. Ama cami ile bunu iç içe sokmak önemli bir çocuğun zihin dünyası için. Daha önceki bir programlarda anlattım zannediyorum. İsim zikretmeyelim. Yani hocamız rahatsız olmasın İstanbul'un büyük, en büyük denebilecek camilerinde birisinin imamı bana bir hatırasını anlattı. Oradan emekli oldu o zaten. Dedi ki ben İmam Hatip Sesi'nde okurken Trabzon'da bizi İstanbul Gezi'si diye bir geziye götürdüler. İşte o da mühendis olmaya falan niyetli 1960'lı yıllardaki bir olay bu veya 71 neyse. Sonra bizi Sultan Ahmet Camisi, Süleymaniye Camisi, işte İstanbul'u gezdirmişler. O zamanlarda zaten İstanbul'da camiler var. Turistik de olsa gezecek yer. İçimden geçti diyor. Allah'ım bu ne büyük cami. Herhalde Ashab-ı akrabalarındandır burada imam olanlar filan düşündüm. Böyle hiç aklımda geçmiyor ama imrendim o çocuğun işte imam olacağım dediği gibi hisler geçmiş içinden. Sonra üniversite okumak için İstanbul'a geldiğinde o cami imam olmuş. Temel ne zaman atıldı hocam? İşte bak o gezi sayesinde zihnini düşürdü Allah sağmış. Evet. Kuru bir temelde değil, ağacın kökü. Dolayısıyla gezi var, gezi var. Onun için otobüste gidilmesini ben tavsiye ediyorum. Niye? Yani o otobüsün de bir meşakkati var ya. Otobüs duraklarda duruyorsun, bir kült, o da bir kültür kendi arabanla geldin park yeri bulduk bulmadık bir dert bu bu kültürü kız çocuklarımıza tekrar dönelim kız çocuklarımızın sadece evde yetiştirildiklerini Medrese'ye de gitse İmam Hatipçisi'ne de gitse gene kız mescidi görecek en fazla cami görmeyecek bunu bir kenara not edelim Salih bu önemli bir not tabi Salih dört tane oğlu olduğu için şimdi onları getiriyor Yo, esas bu bölümü kaydettim hocam ben şimdi yani bu önemli bir nokta Tabi Şeyma'yı bakacağız nasıl yetiştirecek şimdi. İnşallah Ama çaresiz değil bu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mescidinde kadınların bölümü vardı. O mescitten daha değerli mescidimiz mi var bizim? Fakat tabii ki parfüm kokusu, parfüm fıçısına batmış geliyorsun camide Ebu Hureyre radıyallahu anh onu görünce ne dedi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sizi görse sokmazdı camiye dedi. Yani parfümüne dikkat et, kılık kıyafetine dikkat et. Mesela 20 dakika önce git camiye, erkeklerle karışık olmasın. Erkekler nasıl 5 dakikada camiden kaçıp gidiyorlar, namazdan sonra da 10 dakika sonra çık mesela. Mesela bu kadınların genç kızların, buna kadınlar da daha sonra dahil yani camisiz yaşamaları bir sıkıntı. Ben şöyle tavsiye ediyorum genç kızlarımıza ders verdiğim kızlarımı da söylüyorum yaşadığınız ilim müftülüğünü arayın mahremiyetimize dikkat edecek sünnete aykırı bir hareket yapmadan gidebileceğim camileri hangisi sizin vilayetinizde müftülerimiz de bilsin ki müslüman kadınlar cami arıyorlar mevlüt okumak için de değil ben orada bir sabah namazı lezzeti yaşamak istiyorum velev ki imamı yani benim namazda okuduğum kadar iyi Kur'an okumuyor olsun. Caminin ağırlığını hiçbir şey doldurmaz abi. Cami camidir. Halfe külli berrin ve facirin. İyi veya kötü her imamın arkasında olan Müslüman olmamızı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem emir buyuruyor. Bu nokta çok önemli. Bir iznillahü teala namaz ibadeti bizim dinimizdir. Bunu din olarak görüyoruz. Hayatımız kadar değerli olduğu için hayat boyu devam edecek bir süreçtir. Ve bunu parçalayarak yapacağız. Bir nokta daha kaldı. Bu nokta da çok önemli. Ee, bu nokta, çocuğumuzu namaza eğittik. Ve çocuğumuz namaza başladı. Sonra, filan imtihanlara hazırlanırken, sabah namazlarını aksatmaya başladı. Mümkün mü bu? Mümkün. Sahabi bile olsan bir sabah namazı kaçırma diye risk taşımıyor musun? Taşırsın. Peki ne yapacağız? Bütün yatırım boşa gitti mi diyeceğiz? Aklın yok senin. İnsan bir gün grip olunca öldü diye cenazesini mi kılıyoruz? Öyle bir şey oluyor mu? Yoğun bakımda bir ay bekliyor gene iyi olacak diye kapıda böyle beklemiyor musun? Hayat budur. Dolayısıyla asla ve kat'a üç gündür namaza soğuk davranıyor. Ve hiçbir şey yokmuş gibi devam edeceğiz. Tabii teker patladı diye kimse seferden vazgeçmiyor hocam. Tamir edip. Lastiği tamir edip. Devam ediyorsun. En kötü ihtimalle yol yardımı alıyorsun. Evet. Diyelim sen lastik değiştiremiyor. Yeni model şoförler lastik değiştiremiyor. <laughs> yol yardımı alacaksın. Bunu bu mantıkla da yapacağız. Ben yani umutsuz olmayacağım kılmıyor, ara sıra hatırımız için kılıyor. Bunda da böyle uygulayacağım. Ya ben namaz kılmıyorum. Sizin namazlı evinizden de çıkıp gidiyorum maazallah derse o zaman tehlike var. Bir kere de olsa, abdestsiz de olsa seccadeye kapanıyor mu? Elhamdülillah. Kontak var. Arabanın kontağı elimizde de. Henüz dinamoyu becerip çalıştıramadık. Kabul edeceğiz. Anne ve babanın Abdest için suya ne kadar ihtiyaç varsa, o kadar morale ve umuda ihtiyacı vardır. Hatta nasıl su bulmayınca namazı bırakıyor muyuz? Yok. Yok. Ne yapıyoruz? Teyemmüm. teyemmüm. Umudun da teyemmümü var. Hayal kuracaksın. Bu umut gerçek bir umut değil. Teyemmüme geç. Nedir o? Ya Nuh Aleyhisselam nasıl sabretmiş, ben niye sabretmiyorum de. Bu teyemmüm işte. Belki ben vefat ettikten sonra kadar. Ay Allah razı olsun senden Salih. Ağzımdan cümle kapmaya başladı Sare. Ya benim hedefim zaten ben öldükten sonra onun namazını melekler bana getirsin ya. Tirmizi'deki hadis ne diyor? Adam e, Allah Allah benim böyle bir yerim yoktu. Beni nereden bu sevaplar deyince ne diyor melekler? Senden sonra evladın namaz kıldı istiğfar etti diyor. Yatırım bu ya. Dolayısıyla sıfır umut ölüm demek. Azalmış umut yaşamı azalmış insan demek. Tam umut Allah'a iman demek. Benim umudum ne kadar olmalı sorulursa Allah'a imanın kadar. Kalpler kimin elinde? Allah'ın elinde. En kötü adamı en iyi sahabi yapabilir mi Allahu Teala? Yaptı mı yapmadı mı? Yaptı. Senin çocuğun Nuh Aleyhisselam'ın oğlundan da kötü değil ya. Hadi diyelim Allah muhafaza buyursun bağımlılığı oldu. Uyuşturucuya bağımlı oldu çocuk. E, o zaman da mı umut edeceğiz? Asıl o zaman umut edeceğiz. Çünkü tam bataklığa düştü. Asıl şimdi ambulans gelecek diye düşüneceğiz. Umudumuz kırılıyorsa taktik hatasını biz yapıyoruz demektir. Biz beceremiyoruz bu işi demektir. Bunu da anne ve babalar birbirini yanlış yüklemeyle yönlendiriyorlardır. Ve son bir noktam daha. İnsan peygamber olursa hariç diyeceğim o da hariç değil. Herkes bir fikir almaya muhtaçtır. Başkasının fikrine muhtaç olmadığını düşündüğü zaman insan bu dünyada yaşamaması lazım. Dolayısıyla çocukları doğmadan önce dahil bir yaşında, 5 yaşında, 8 yaşında, 10 yaşında nasıl namazlı çocuk yapacağız? Dolayısıyla nasıl Müslüman, nasıl insan yetiştireceğizin cevabı için istişare etmek lazım. Kiminle? Eğer çocuğumuzun psikolojik sorunları var gibi duruyorsa bir psikologla önce, pedagogla Ondan sonra bir alimle. Ama burada kırıp döktükten sonra bir alime, bir psikoloğa gitmenin çok bir faydası olmuyor. Gene gideceksin. Kırılmadan, dökülmeden, şu Nasrettin Hoca'ya Allah rahmet etsin öyle biri yaşıyorsa, hani testiyi kırmadan çocuğa bir tokat vurmuş da, ne vuruyorsun çocuğa demişler ya. E testi kırılmasın diye. E kırmadı ki. Kırdıktan sonra vursam ne olacak ki demiş. Kıymeti yok. Yani tokatı razı olduğumuzdan değil, bir dar bir mesele olarak tedbiri önceden almak lazım. Evlenmeden önce bunu düşünmeye başlayacaksın ki ya bir vakit namazda sen cennete gireceksin veya girmeyeceksin canım. Bunun fiyatı ne? Dolayısıyla istişareye tenezzülsüzlük bir arıza. İstişare edeceğiz. Hoca da olsan istişare edeceğiz. Mesela biz insanlara yön veriyoruz bu programda yaptığımız gibi. Bizim de fikir ihtiyacımız var. Bir noktayı görmüyorsun. Başkasına akıl vermek kolay. Bu çok önemli. Hızlı bir küçük not daha. Çocuğa namaz eğitimi verirken ona işte oturup kalkmayı saydığımız programı veriyoruz ya bundan daha önemlisi namazsızdan çocuğu uzak tutmaktır. Çünkü kötü örneği kaldırmadığın zaman iyi örnek gelecek yer bulamıyor. Önce muhafaza edip koruyacağız, sonra eğiteceğiz. Mesela o da liseye gidiyor. Lise 1'de kuzeni de lise 1'de. Kuzenine hayran çocuk. Falan futbolu iyi oynuyordur, matematiği iyidir, öğretmen ona aferin demiştir vesaire. O çocuk namaz kılmıyor ama. İmrendiği bir çocuk namaz kılmıyorsa e sen çocuğa Musab bin Ümeyr'i göstererek nasıl ayağa kaldıracaksın çocuğu? Becereceksin, muhabbetlerini engelleyeceksin. Çocuğu başka okula göndereceksin. O çocukla bir arada durmasın diye. Namaz kılan bir çocuk ortamı oluşturacaksın. Senin gibi dertli beş Müslümanı bulacaksın. Becerip o çocukları dolaylı yöntemler uygulayarak bunun için bir vakıftan destek al, bunun için bir hocadan destek al, bunun için bir pedagogdan destek al. Bunu hazırlamadığın zaman Sobayı sokakta kurumuş gibi olursun, istediğin kadar ısıt kış günün sına şöyle ellerin ısınır gibi olur, arkan üşür gibi olur. Evet demek ki e, Sariç'im şunu söylemek lazım. E, anne babanın namazla irtibatı, samimiyeti, uslubu e, ve sabrı çocuğun namaz eğitiminin temelini oluşturacak. Temel, evet. güzel. Yani bizim namazlı olmamız yetmiyor çocuklarımızın namazlı olması Bir de sabırlı olmamız gerekiyor. Sabır kime emrediliyor? Bizlere. Anaya babaya. Evet. evet. Anaya babaya. Vakıf hocasına. Çocuk ne bilsin sabır nedir? Bilse zaten namaz kılar. Evet. Allah razı olsun hocam. Fahri hocam teşekkür ederiz. Rabbim bu konuştuklarımızla amel etmeyi hepimize kolay kılsın diye dua ederiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.